Çok güzel. Zaten biz esnaf arasında çok konuşurken böyle bir şey yoktu hiç. Çok şükür Vahap Seçer Başkanımız sağ olsun. Böyle bir şey organize ettiği için bizlere. Çok iyi oldu yani. Mersin için de çok iyi oldu. Esnaf arkadaşlar da zaten memnunlar. İşte duyulmaya başlıyor yavaş yavaş. Ama her geçen gün artıyor tabii ki de.
15 yıldır gramofon ve plak üzerine koleksiyonerim, koleksiyonumu yapıyorum. Kendi koleksiyonum. Buradaki ürünlerin hepsi. Yani müzik gerçekten ruhun gıdası ama taş plak ayrı bir olay zaten. Taş plak dinlemek insanı müziğin en üst seviyesine çıkarıyor diyebilirim yani. 1,5 aydır buradayız. 15 günde bir stand kuruyoruz. Taş plak bulmak zor olduğu için ilgi de biraz az ama inşallah biz bu pazar sayesinde bu ilgiyi arttıracağız. Gramofonlarım zaten biz burada hem plakları dinletiyoruz insanlara hem de almak isteyeni satıyoruz. Bayağı bir gramofonda sattık bu ara, yani bu dönemde.
İnşallah eskiye dönüş olacak müzikte. Çok güzel bir hizmet. Ben plak koleksiyonumu genelde İstanbul ve Ankara'daki antika pazarlarından temin ediyordum. Orada da bu pazarlar kuruluyor. Mersin'de de olmasını istiyorduk. Bu yönde belediyemizi tekrar teşekkür ediyoruz. Bizlere böyle bir hem tanıtım hem müziğe karşı duyarlılık için belediyemizi tekrar teşekkür ediyoruz. Güzel oldu. Katılım da güzel oluyor.
Yıllardan beri biriktirdiğimiz ürünler. Ondan sonra antika yeri açıldığında ilk müracaat edenlerden biri bendim zaten. Buraya hakikaten düzenli insanlar geliyor ve burada güzel satışlar oluyor. Çok meraklılar, çoluk çocuk meraklılar, ailece geliyorlar. Antika pazarını geziyorlar. Her birinin elinde bir ürün.
Yani böyle tarihi, kültürel, sanatsal işlere önem vermesi tabii bizi sevindiriyor, mutlu ediyor. Yani katılım bayağı iyi, ilgi yüksek. Yani Mersin Belediyesi'ne de teşekkür ediyoruz bu konuda.